Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden pazar. Ben böyle evi temizlemeye başladım. Koltuk örtülerini, yani yastık kılıflarını hepsini kaldırdım. Makineye atacağım. E, yatak odamızın nevresimlerini değiştirdim. Gül annem çamaşırlarımı katladı. E, onları yerlerine yerleştireceğim. Çocuk odası toparladı. Kayınvalidem, şey kayınbabamla Fatih. E, medikal malzemeler falan vardı. Onları hallettik. Şöyle temizliğe başladım. Buraya da böyle bunları yığdık. Kayınvalidem de sağ olsun, kayınbabam Fatih toparladı her yeri. Şöyle her yer süpürülecek. Toz alınacak, silinecek. Ama böyle bugün e, pazar olduğu için Elif Ada'yla Elif Ada'yı görüp geldikten sonra da camları silip böyle her yeri toparlayacağım. Her yer polen. Camları açamıyoruz doğru düzgün. O yüzden de böyle sileyim her yeri ki mis gibi olsun. Şöyle Fatih de Elif Ada'nın gelen medikal malzemelerini yerleştirdi oraya. Böyle evi toparlamaya başladım. Yani can sıkıntısıyla bayram bize bu sene gelmedi. İnşallah en güzel bayramları evladımız çıktığında yapacağız ama böyle buralara, şurada ütülenecekleri buraya getirdim. Böyle nevresimlerini değiştirdim. Burada yerleşecekler var. Böyle her yeri yavaş yavaş toparlayacağım. Böyle arkadaşlar başladım. Koltukların üzerini süpürdüm. Şimdi halısını süpürdüm, kaldırdım. Halı altında ısıtıcı vardı, onu kaldırdım artık. Ve camları sileceğim. Sonra yerlerini süpürüp saat on iki buçukta çıkarız, kızımıza gideriz. O zamana kadar yapabildiğimi yapıp böyle yavaş yavaş evimi bir temizleyeceğim. Evde duramıyorum hiç olmazsa bugün pazar, bayram günü. Bayram bu sene buruk bize. İnşallah hem evlatlarıma gidemedim hem evladım yoğun bakımda. Ee, daha diyecek hiçbir kelime bulamıyorum. İnşallah her şey çok güzel olur. Devam edeyim şimdi ben. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz şimdi hazırlandık. Minnoşumuza gidiyoruz. Bu arada buraların camlarını sildim. Koltukların üzerini süpürdüm. Koltukları çektim. Her yerini süpürdüm. Sadece buranın yerini de süpürdüm. Ee, T V ünitesini ve dolaplarını silip yerleri silmek kaldı. Şimdi Minnoşumuza gidiyoruz. İnşallah her şey yolundadır. Dün kan gazları öğleden sonra biraz alt üst oldu. Ben de e, uyuyordum. Kalktım saat yedi gibi, onu öyle görünce hastaneye aradım. E, biraz azar yedim ama iyi mi kötü mü diye o kadar azar ve laf söylediğinde bir kere de iyi ya da kötü demedi. Ona da çok moralim bozuldu. İnşallah meleğimizi güzel görürüz. Onlar da haklı. Yoğun bakım meşgul etmemek gerekiyor ama ben de endişelip arayınca azar yedim. Bir sürü demagoji yaptı.
<sighs> Neyse. Kızım iyi olsun da isterse on kere azarlasınlar. Gerçekten hiç sorun değil artık benim için. Çünkü merak ediyorum. Ben bir anneyim dedim. Evlatlarını kaybeden bir anne. Anlıyorum sizi ama orası da yoğun bakım. Sizi kırmak istemedim falan. O da bir sürü şey saydı ama üzüldüm gerçekten. Neyse hayırlısı, gidelim. İnşallah meleğimizi çok güzel görürüz. Fatih indi. Ben de şimdi çantaya hatim dualarıyla okunmuş su vardı. Onu koydum. Çıkıyorum şimdi. Şanslı burada. Şifa da burada. Böyle camlar açık. Mis gibi bir havalansın evimiz. İhtiyacı vardı bayağı evin. Neyse görüşürüz. Geldik arkadaşlar şimdi hastaneye. Ezanların yüzü suyu hürmetine inşallah çok güzel görürüz minnoşumuzu. Arkadaşlar şimdi biz meleğimizin yanından çıktık. Elif Ada'yı gördük. Elif Ada'nın dün dediğimiz gibi de kan gazları bozulmuş ve bugünkü nöbetçi doktora da dün yaşadığımız problem aktarılmış. Ben de söyledim. E, bu kadar demagoji yapıp e, beni azarlayana kadar aslında sadece iyi ya da kötü diyebilirdi diye ama doğru değil dedi. Evet doğru değil biliyorum ama biz anne olarak merak ediyoruz dedim. Saygısızlık veya bir hadsizlik yapmadım dedim. Öyle bir şey aktarılmadı zaten dedi. Neyse arkadaşlar, Elif Ada e, öyle olunca makineyle çakışmaya başlamış. E, sabah yorgun düşmüş, uyanıktı çünkü. Bugün sabah itibariyle de yeniden uyutulmaya başlamış. Tedavisi en azından gecikmesin, uyutalım, dinlensin. Hafta içi denenir diye, ekstübe edilebilir mi diye. E, vücudundaki döküntüler bayağı bariz bir şekilde açılmış arkadaşlar. Bugün her gün bilgi vermeyeceğim artık. Gerçekten beni yoruyor bu. Yani iki güne bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Ee, bilmiyorum. Yani her gün devam etmek, yani ne anlatacağımı bilmediğim için yoruyor. Merak ettiğiniz için de yine böyle iki gün iki gün olarak e, bilgi vereceğim. Yine şeyde toplulukta günlük yazarım. E, ama e, böyle paylaşımları iki güne çıkaracağım galiba. Çünkü ne söyleyeceğimi bilmiyorum artık. Bir gün iyi görüyoruz, bir gün e, sıkıntılı görüyoruz. Biz çıkarken içeride oksijeni düştü bayağı. E, ondan sonra doktor geldi, pozisyonunu düzeltti. Şu entübesindeki o bir belleyen bir yer var. Orası kıvrılmıştı. Orası resmen alışkanlık yapmış. Kıvrılıyor en ufak bir şeyde. E, doktor geldi, hemen bir düzeltti gitti. Sonra seksen ikiye kadar oksijeni düştü. Bizi çok tedirgin etti. Ben hemen doktoru çağırdım. E, doktor bizi çıkardı ve aspire edeceğim, siz çıkın dedi. Biz vedalaştık, hemen çıktık. Elif Ada'nın pozisyonunu değiştireceklerdi. Sonra biz oradan çıkamadık. Biraz bekledik. E, hemşireye sonra söyledik, dedik ki böyle böyle oksijeni düşmüştü. E, bir bakabilir misiniz toparladı mı diye. O da doksan sekize çıkmış annesi, rahat dedi. Pozisyon istiyordu muhtemelen. Pozisyonunu değiştireceklerdi. Böyle ben eve gidip temizlik yapmaya devam edeceğim. E, inanın geri de çıkamıyorum. Fatih dedi ki kapıda beklesek mi acaba, çıkan bir doktora sorsak. Yani gerçekten artık sorduğum, sorsanız Olmuyor. Sormasanız olmuyor. Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın. Bugün içerideki bayan doktor gayet iyiydi mesela. Gerçekten e, o merhamet çok önemli. Ben yani üzülüyorum çünkü öğrenmek istiyorum, bilmek istiyorum doğal olarak. O da hak verdi tabii ki ama Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın. Evladıma güzel doktorlar, merhametli doktorlar, iyi doktorlarla, iyi tedavilerle karşılaştırsın. Şifasını nasip etsin inşallah. Böyle arkadaşlar, beklesek de bir şey yapamıyoruz. Burada öylece kaldık, yarım saattir bekliyoruz ama çıksak mı çıkmasak mı çok tereddüt ettik. Gidiyoruz eve. Hani e, ters de düşmek istemiyoruz. Öyle görüşürüz yine. Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Videonun ikinci günü. Dediğim gibi artık tek gün videoları yapmayacağım. Dün benim için çok zor geçen bir gündü. Ee, böyle sanki bir ayın patlamasını yaşamış, yaşadığım bir gün geçirdim. Hem evi temizledim hem ağladım. Çok özledim çünkü. İnşallah artık yani bayram geliyor. Evlatlarım Konya'da ayrı, Elif da burada ayrı. Biz Fatih'le ikimiz tek başına. Rabbim kurban oldum. Gönlümüze ferahlık versin inşallah. Arkadaşlar biz iş yerindeyiz. Vallahi öyle oturuyorum ben. Ee, inanın bugün günlerden pazartesi, yarından sonra bayram. Ama e, bayram bir an önce gelsin ve geçsin istiyorum. Bu Elif Ada'nın olmayışıyla alakalı bir de yanımızda olmayışıyla alakalı bir de arkadaşlar ben e, yani biz rahmetli Eymen'de on bir yıl ön, on üç yani vefat ettiği dönemde yine bir Ramazan ayıydı. Tam bir ay boyunca hastanede kalmıştık. Arife'yi bayrama bağlayan gece vefat etmişti Eymen. O yüzden de böyle travmalarımın tamamen böyle zirve yaptığı dönemdeyim. Hiç bayram gelsin istemiyorum. Ya da bayram çabucak geçsin istiyorum. Ee, böyle içime korku, istem, istemsizce o travmalarım öne çıktığı için içime bir korku yerleşti. O yüzden de böyle e, gözyaşlarımı da tutamıyorum. Sürekli böyle bir hani bayram geçsin bir an önce şeyindeyim. O kadar garip bir duygu ki Rabbim korktuğumuzu uğratmasın inşallah. Meleğim mücadele ediyor. Onun mücadelesine hayranım ben. Rabbimin izniyle her şey güzel olacak. Bayramın hayırlısıyla bir atlatsaydık Arife'yi bayrama bağlayan geceyi, yarını yani.
Rahmetli oğlumu öyle kaybettiğimiz için bayram sabahı defnetmiştik. O yüzden böyle bütün travmalarım tetiklendi resmen. Ama Rabbim en güzel vekil, ne eylerse güzel eyler. Birazdan gideceğiz, kızımızı göreceğiz. Saat şu anda on iki. Bakalım inşallah çok güzel görürüz bugün. Doktordan da bilgi alabiliriz inşallah bugün pazartesi olduğu için. Bakalım ne olacak. Koydun mu? Ama kayboldular. Hastanedeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz Elif Ada'yı gördük. Şimdi eve geldik. Size anlatacağım şimdi neler oldu. Önce böyle bu muzunu göstereyim minnoşumun. İnşallah kurumazsın sen minnoş. Hala yeşilliği var. Arkadaşlar biz şimdi Fatih Bim'e gidiyoruz. Aa, Elif Ada'nın bugün genel durumu uyanıktı. Böyle gülmeyle ağlamayla karışık haldeydi değil mi bugün? Ama bizi üzen şey şu oldu. Aşırı üzüldük hatta. Elif Ada'nın karnı hani çok şişti ya arkadaşlar. Şimdi de şöyle o aşırı şişliğin yanında böyle göbek deliğinden tam ortadan ikiye bölün sol taraf böyle yan yatmış, bildiğiniz yana doğru yumurta gibi sivrilmiş. O kadar çok üzüldüm ki doktorları çağırdık hemen karnı neden böyle yana doğru yumurta gibi sivrilmiş diye. Ee, ultrason çektik annesi. İşte başka ne yapmışlar? E, ultrasonda film çektik dedi akciğer grafisi. Ultrasonda dedi e, dalağında büyüme yok dedi, belli görünen aynı dalak boyutları dedi. E, karnında sıvı mı var diye baktık dedi. E, acaba hani e, verdiğimiz ilaçları ya da verdiğimiz sıvıları mı çıkaramıyor? E, onu takip edeceğiz dedi. E, dedik zaten biz girdiğimizde altına kaka yapmış. Yeni almışlar, belli kremliydi ama altına kaka yapmış. Yapmış dedik, gayta gönderecekseniz alabilirsiniz. Yok takip edeceğiz hani verdiklerimizi mi çıkaramıyor diye. Ama çok anormal bir durum vardı. Bence öyle hani e, kakayı yapamamadan ya da sıvısızlıktan değil değil mi aşkım? Garip bir şekilde böyle sivrilmiş yani, ben anlamadım. Benim aynı hatırlıyor musun? İkiz göbeğim gibi yattığımda yana doğru yumurta gibi çıkardı. Aynı Elif'in de öyle olmuş. O kadar aşırı şiş görünüyor ki ona çok moralimiz bozuldu.
Valla e, doktora sorduğumuzda hatta şey dedik. Uyanık e, e, ekstübe mi edeceksiniz? Hani makineden mi ayıracaksınız? Hayır yapmayacağız dedi. Çünkü makine değerleri daha onu ayırmamıza müsaade etmiyor. Bu arada akciğer filminde o sağda üstte leke vardı ya. Sözde onu yıkayıp ve temizlemişlerdi. Ama bugün diyor ki akciğer filminde daha da artmış görünüyor.
Çekmemişler, kaçmış.
Hani niye öyle diyor o zaman?
Bilmiyorum. Daha önceki de bakıyor herhalde. Önceki de ultrason da çekilmemiş. En son beşinde var.
Bence ikisinde de yapılmamış. Onlar bize mi öyle söylüyor diyorsun?
Şeyde var. Yani ilk anından bile haberi yok bence yani.
Çünkü arkadaşlar artık hocalardan bilgi alamıyoruz çünkü. E, hoca bilgisi yok. Hocayı yakalayabilirseniz sorarsınız demişlerdi. Bugün sözde pazartesi ama yine bilgi yok. E, hatta bayan doktora karnı şey diye söyleyince şiş diye işte entübeden kurtulamayabilir. İşte size bunu söylemediler mi? Trakeostomi açılabilir. Ben dedim çocuğuma inanıyorum. O dedim dalak ameliyatı olduktan sonra ben kurtulacak, ben kızıma inanıyorum dedim. Dalak ameliyatı için işte enfeksiyonlardan arınması lazım. Kanına tamamen enfeksiyon karışabilir. Septik şoka girebilir. Neyse birazdan anlatayım eve gidince arkadaşlar. Girdik, eksiklerimiz vardı, ekmek falan alacaktık. Böyle bir bakıyorum ama kitap baktım minnoşum ama kitap gelmemiş bu hafta. Velhasıl arkadaşlar bu arada kitap yokmuş Elif Ada'ya. Bim'den işte sıvı sabun, ekmek falan aldık akşam için. Ee, bayram sonrasına e, ameliyat hazırlığı yapıyoruz diyor. Diğeri geliyor, diğeri geliyor enfeksiyon e, olduğu sürece alamayız diyor.
Biri öyle diyor. Bir Çağla.
<coughs> Olmuş mu Çağla? Küçücükler. Küçücükler aşkım daha. Velhasıl arkadaşlar biz e, uzmanları görmediğimiz sürece içerideki asistan doktorlar, internler e, valla neye göre biri ayrı biri ayrı söylüyor bilmiyorum. Neye göre ultrason çekildi ya da eko çekildi diyorlar şey akciğer grafisi bilmiyorum. Çünkü yansıyor. Ne yaparlarsa yapsınlar hastanenin laboratuvar sonuçlarına yansıyor. O kadar yorucu bir süreç ki. Ama Elif Ada'nın böyle göbeğinin o şişen yerine elimi koyup okudum böyle. Böyle gıdıklar gibi yaptım. Ve hafiften böyle tebessüm etmeye çalışıyor. Bir bakıyor dönüyor ağlıyor. Ağrısı vardı muhtemelen ki taşikardisi vardı değil mi aşkım? yüz altmışlarda kalp atışı vardı. Bilmiyorum yani. Her şeyin hayırlısı olsun. Bayram gelmiş neyime yani bilmiyorum gerçekten. Sadece kızımı iyi görsem inanın kızımla bayram diyeceğim yani. Kızım da iyi oldu diyeceğim.
Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Bugün eltimler geliyor. Pazartesi bugün. Yarın Arife günü. Bay bay. Hmm, Arife günü şey, bugün eltimler geliyor. Yani hiç olmazsa bana biraz arkadaş olacak. Ee, ablamlar köye gittiler. Onlar da çocuklarımızı hani yalnız bırakmayalım, ziyaret edelim diye. Ee, çiçekler almışlar. Amine'ye, Eymen'e, Hilye'ye. Onlar da köye gidip onun mezarlığı falan biz istiyorduk ki hani temizleyelim, çiçekler ekelim. Allah razı olsun, onlar da onları yapacaklar. Öyle arkadaşlar. Ne diyeyim, ne söyleyeyim artık gerçekten bilmiyorum. Rabbim her şeyin en hayırlısını versin. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Dualarınız candır. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.